Merhaba arkadaşlar, yeni bir Dünyanı Göster videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde Alperen Özgün arkadaşımızın dünyasındayız. Hemen başlıyoruz. Game Mode 0 ile oynanacak herhalde, öyle miyiz? Öyleyiz. Barışçıl ya da normal. Barışçıl oynayalım. Bana zorda oynanacak diye bir not düşünmüş ama hani zorda oynamanın bir mantığı yok. Hemen ölürüz bir yaratık çıkarsa. Map OyunLog için yapılmıştır. Map Alperen Özgün tarafından yapılmıştır. Blok kırmak yasaktır. Taş basınç plakasına redstone bağlı değildir. O ne demek ya? Bu map'i 1-2 saatte yaptım. Çok kısa oldu. Devam ederim map yapmaya. Tamam, ileride yeni dünyalar alacağımız zaman olabilir. Buralarda diskler var. Bizim müzik var mı? Bizim müzik hangisiydi? Gene unuttum ben onu ya. Farmar, blok, blok. Şu muydu? Wait miydi ya? Şu wait. Bir de far. Bu ikisinden biriydi diye hatırlıyorum ama. Dur bakalım. Tamam. Benim müzik bu. Neydi ki o? Wait. Evet. Sen git, seni istemiyorum. Umarım ölmeyiz. Ölürsek dünya çok çabuk daha bitebilir. Bu su aşağı gidiyor. Orada bir şeyler var. Oraları hiç görmeden çıktık buradan. Allah Allah. Bu ne böyle? Bir taş var. Burada bir OyunLog yazımız var. Bir tane dev bir kazma var. Bu tarafa gideceğiz. OyunLog yazımız. Nasıl yaptık bunu? F2'de mi resim çekiyormuş? Neyse. Sandıktakileri al ve içeri gir. Al başına belayı. Hadi bakalım. Hemen şuraya girelim. Kapan kapı. Zafere bir son adım. Okun ile tahta butona ateş et.
Uzaktan mı ateş etsem, yakından mı ateş etsem, ne yapsam bilemedim. Bir patlama olacak gibi hissettim ama. Oyt. <laughs> Allah'tan ölmedim. Evet. Dünyanın sonuna geldik herhalde, bu kadardı. Yine beni bir öldürme denemesi oldu. Bu sefer kurtulduk. Bunda ne varmış? Kağıt. Allah Allah. Bu o zaman göstermelikmiş. Yani o buton bombayı çalıştırmak içinmiş. Ve beni öldürmek içinmiş. Evet arkadaşlar, bu dünyanın da sonuna geldik. Dünya alımı yapmıyoruz şu an. Yani hala yorum geliyor. Yorumlarda yani cevaplandıramıyorum. Çünkü hep aynı yorumlar geliyor. Arkadaşlar yeni dünya almıyoruz. Çünkü elimde 50 tane birikmiş dünya var. Bu dünyaların bitmesi lazım. Bittikten sonra da OyunLog.net üzerinden yeni dünyalar alınacak. Yani sitemize üye olmanız lazım. Şimdiden üye olun bence. Çünkü bir de alacağımız dünyalar OyunLog.net üzerinden seçilecek. Yani her gönderilen dünyayı artık çekmeyeceğiz. Çünkü yetişmiyor. Farkındasınız. Siz de yeni dünyalar yollamak istiyorsunuz ama yani elimde olsa hepinizin dünyalarınızı çeksem ama elimde <laughs> değil gerçekten. Çok fazla dünya oldu. Yani kaç ay önce geldi bu dünya bana, Alperen Özgün arkadaşımızın. Daha yeni çekiyorum. Yani bu sıkıntıyı aşabilmek için dünyalara belli bir özellikler katacağız işte. Daha düşünüyorum onları, ne bileyim işte bir OyunLog yazısı olacak. Böyle yönlendirmeler zorunlu olacak vesaire. Bir de işte çalıntı map'ler vesaireler geliyor. Gerçekten can sıkıcı oluyor. Ben bazı map'ler çok uzun oluyor mesela. Yarım saat gidiyorum. Halbuki o map başkasının map'iymiş. Sonra o dünyayı siliyoruz. Yani ben yazdığım, yüklediğim videoyu siliyorum. Videoyu yüklemek zaten 2-3 saat malumunuz. Her neyse arkadaşlar, fazla da uzatmaya gerek yok. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Video hakkındaki olumsuz düşüncelerinizi yorum olarak belirtin. Yani videoyu beğenmemezlik yapmayın. Her neyse, seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.